Size yazdığım mektuptaki her şey hakikattir hünkârım. Kendimi onlardanmış gibi göstererek aralarına sızmak,
Sarayın altına bomba koyup niçin bizim canımızı tehlikeye attı?
sakat numarası yaparak onların benden şüphelenmemelerini, bir hain olduğuma inanmalarını sağladım. Tabii aynı zamanda içimizdeki hainleri de inandırdım. Bomba meselesine gelirsek, sizin de malumunuz hünkârım, bombalar sahteydi. Niyetim sarayın içindeki ve sarayın dışındaki içimizdeki hainleri deşifre edebilmekti. Sanırım başarılı da oldum. Devletimizin altına oymak isteyen hainlerin bütün ince planlarını size tek tek deşifre edeceğim. Yakında hünkârım.
Peki bize suikast